Ben Profesör Doktor Erol Akgül, Adana'da doğdum, orada büyüdüm. Tıp Fakültesini Ankara Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde bitirdim. Uzmanlığımı Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladıktan sonra öğretim üyesi olarak Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde devam ettim. Özellikle uğraşı alanım girişimsel radyolojiydi. 2005 yılından sonra hatta özellikle girişimsel nöroradyoloji üzerinde çalıştım. 2016 yılında Çukurova Üniversitesi'nden ayrılıp İstanbul Medipol Üniversitesi'ne geldim ve halen bu üniversitede tıp fakültesinde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Girişimsel nöroradyoloji diğer tıp bilimlerle karşılaştırıldığında gerçekten inanılmaz gelişme göstermektedir. Bu tabii teknolojideki, bilgisayar sistemlerindeki gelişmelerle eş zamanlı ilerlemektedir. Bu ilerlemeleri görüntüleme yöntemleri ve işlemde kullanılan malzemeler açısından ayrı ayrı değerlendirebiliriz. Şu anda kullandığımız anjiyografi cihazları oldukça sofistike sistemler. Örneğin 3 boyutlu görüntülemeyi rutin işlemlerde kullanırken artık 4 boyutlu görüntülemeyi de rutin uygulamalarda kullanmaya başladık. Onun dışında cihazların geliştirilmesiyle hastanın maruz kaldığı X ışını dozu da belirgin azalmaktadır. Tabii ki doktorlar veya işlemi yapan kişiler için de söz konusu. Onun dışında malzemelerle ilgili oldukça gelişmeler mevcut ve bu malzemelerle daha önce tedavi edemediğimiz birçok hastalığı endovasküler yani damar yoluyla tedavi edebilmekteyiz. Örneğin anevrizmaların tedavisinde kullandığımız akım çevirici stentlerin uygulamaya girmesiyle tedavi edemediğimiz kompleks, fusiform, dev anevrizmaları çok rahatlıkla tedavi edebilmekteyiz. Yine aynı şekilde girişimsel nöroradyolojide kullanılan mikrokateterler, mikroteller diğer periferik işlemlerde kullanılan malzemelere göre çok daha ince ve daha gelişmiş cihazlar. Daha önce arteriovenöz malformasyonları tedavi ederken kullandığımız mikrokateterler bazı durumlarda embolizasyon sırasında embolizan maddenin reflü yapmasıyla yapışabilmekteydi ve bazı durumlarda kullandığımız mikrokateteri hastanın beyniyle kası arasında bırakmak zorunda kalıyorduk. Fakat daha sonra ucu kopabilir mikrokateterlerin uygulamaya girmesiyle artık bu durumdan kurtulduk sayılabilir. Bunun dışında yine robotik sistemlerle ilgili oldukça gelişmeler var. Yakın bir gelecekte muhtemelen aynı şehirde veya başka bir ülkede girişimsel nöroradyoloğun olmadığı bir durumda cihaz yardımıyla robotik sistemlerle teleradyolojik olarak hasta tedavisi mümkün olabilecektir. Bunun dışında yine yapay zeka ile ilgili yapay zekanın kullanıldığı aplikasyonlarla özellikle inme hastalarında çok rahatlıkla tanı konmakta.
Tedavi edilip edilmeme kararı verildiğinde oldukça yardımcı olmaktadır. Tüm bu gelişmelerle nasıl bir avantaj sağlıyoruz? Daha önce tedavi edilmeyen endovasküler yolla birçok hastalığı tedavi edebilecek duruma geldiğimiz gibi işlemlerin komplikasyonunu süresini azaltmakta, hastanın hastanede yatma süresini düşürmektedir. İşin özü aslında vermek istediğim mesajı sade, net ve akılda kalıcı şekilde iletmektir. Sunu yaparken laf kalabalığı yapmamak, vermek istenen mesaj üzerinde durmak ve görselliği artırmak için uygun resim, şekil ve tablolardan yararlanarak anlaşılabilirliğini ve akılda kalıcılığını artırmalıdır. Makale yazımında olduğu gibi sunumda da giriş, gelişme gibi alt sectionları, başlıkları içerecek şekilde hazırlanmalı ve bir sonucu olmalı. Her slaytı hazırlarken muhakkak kendine ben bunu neden gösteriyorum sorusunu sormalıdır. Yani gereksiz laf kalabalığına yol açmamak için gereksiz bilgiler kesinlikle çıkarılmalıdır. Sunumun ilgi çekici olgu veya bulgular ön plana çıkarılmalı. Dinleyici kitlesine uygun jargon ve terminoloji kullanılmalıdır. Sunu yaparken verilen süreyi dikkate almalı ve sunum içeriğini buna göre hazırlamalıdır. Özellikle en büyük problemimiz gerçekten sunu hazırlarken süreye dikkat etmemek, süreyi çoğunlukla aşmak dinleyicilerin sıkılmasına, konudan kopmasına yol açmaktadır. Öğrenci için sunu yapmak ilerideki akademik başarılarla doğrudan ilişkili olduğu için sunu yapabilecek pozisyonlarda yer alma gayretini göstermelidir öğrencilik sırasında. Kendinize güvenin ve benim özellikle tüm öğrencilere söylediğim şu motto var. Başkası başarabiliyorsa siz de başarabilirsiniz. Buna inanın ve bu amaca ulaşacak faaliyetlerde bulunun. Bu faaliyetlerin içinde olun.